Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşlar yeni hesabım burası. Amber çıktı. Amber nasıl mı çıktı arkadaşlar? Size bir taktik göstereyim. Bu benim yan hesabım arkadaşlar. Şimdi buraya geldim ama öncelikle dükkana geldim. Ondan sonra buraya land yazdım arkadaşlar. Taktik bakın, bu kesin yarıyor, bana Amber çıktı. Şimdi sonra Amber'a geldi. Amber karakterini 6 kere 1, 2, 3, 4, 5, 6 kere 6 kere basıyorsunuz arkadaşlar.
I flame to please. I'm still on fire over here.
6 kere bastıktan sonra şurada yeni yıl için bir mega gelmişti ya ücretsiz. Onu açtım arkadaşlar. O sırada Atakan'la konuşuyordum. Bastım, 6 yazdı arkadaşlar ve Amber çıktı. Atakan buna şahit. Yanımda Atakan var arkadaşlar. Atakan gördüğünüz üzere. Oynayalım şimdi Atakan'la. Evet arkadaşlar, şimdi giriyoruz. Mükemmel abi, ben bayıldım ya. Ben Amber karakterini hele çok seviyordum arkadaşlar. Mükemmel bir karakter.
And the burning continues.
Mükemmel bir karakter. Yeni hesabıma geçtim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Amber çıktı. Tabii ki de o kadar çok
This is fine. I will remember you.
mükemmel ya, cidden. Mükemmel. Arkadaşlar arkadan ses geliyorsa özür dilerim. Yani
I'm still on fire over here.
arkadan ses geliyorsa
Ignite this! Time to hibernate.
ah neyse, gücünü azaltalım.
Found the fire exit.
Evet arkadaşlar, birinci olduk. Mükemmel. Mükemmel.
Does anyone have a fire extinguisher?
Arkadaşlar gördüğünüz gibi Amber. Bu benim yan hesabım arkadaşlar. Bakın TS Beren. Bunda da videolar gelecek arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay. Görüşürüz.